E hava mis gibidir bugün lo. Bugün dedik kendimize Diyarbakır'a gidelim. E tabi önce çocukların arabası da gelecek. Ah hemen çoluk çocuk Toros'a bindik, yola çıkıyoruz. İkizler komşularını çok seviyor ha. Normalde Siverek Diyarbakır arası kırk beş dakika ama Toros'a bir buçuk saat sürüyor. Ah hemen Toros'la Diyarbakır'ın girişine vardık bile. Normalde Diyarbakır resmi kıyafetleri böyledir ha. Ş, Ç, Ç, şalvar, çeket, çefiye. Gerçi artık pek giymiyorlar. Trafik biraz yoğundu. Toros'un harareti kalkmaya başladı. Bir an önce hareket etmeliyim. E neyse nihayet yeşil yandı bize. Merkez girişindeki bu ağaçları ne güzel süslemişler la. Şekilli mekilli valla. Helal olsun valla, hoş olmuş lo. La abi dedik Toros'umuzu kapalı otoparka koyalım. Maşallah bütün Türkiye Diyarbakır'a gelmiş herhalde ya. <laughs> Otoparkta yer bile yoktu. Anahtarı bıraktık ve çıktık oradan. Bu arabayı da taşımak biraz zor oldu ama neyse. Bugün hava baya sıcak. Bir sürü insan gelmiş Diyarbakır'a. O ne la? Biyan mı? Aha en sevdiğim. Hemen bir biyan içeyim. Belki rahatlarım. Oh işte hayatın gerçek tadı. Çocuklar biraz oyalansın dedim. Ben de camiye gidip bir namaz kılayım. Ee Diyarbakır'a gelip Ulu Cami'ye uğramamak olmaz. Ele valla insanlar kafle kafle camiye gelmiş maşallah. Böyleyse çok iyi. Burası Ulu Cami. Diyarbakır'ın en eski camisi. Diyarbakır'a her geldiğimde illa bu camiye uğrarım. Her tarafı, her taşı, her malzemesi tarih kokuyor. Camiden çıktım, şimdi Yeni Sur'a doğru devam ediyorum. Burası Hasan Paşa Hanı. E bunlar da bademdir lo, ikramlıktır ha, bedava yedim. Dört ayaklı minare doğru giderken bu arkadaş da kahve satıyor. E bu da ikramdır, bedavadır ha. E bu abi de bana tarihi Kürt kahvesi verdi. E Diyarbakır insanı hoştur vallahi, cömerttir. Ve işte burası da dört ayaklı minare. Söylentilere göre yedi defa etrafından dolaşırsan dileğin kabul oluyormuş. Daha annesi ben bir kere tek döneyim lo. Vallahi utanırım. Bir kere tek tur attım ve çıktım. Zaten dilek de dilememiştim. Hemen yan tarafta da dıkdıklar var. Kira veriliyor.
Canlı yayındasın. Yoksa yok. Kaç kişi izliyor?
Bu sevdalar boşuna le, bu sevdalar boşuna. Delalem, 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 delalem. E ağzına sağlık kardeşim. Valla hoş oldu lo. Burası Diyarbakır'ın Yeni Sur Mahallesi. Buralarda çeşitli aktiviteler falan olur. Yani güzel eğlenirsiniz burada lo. Şu karşı taraf da kilisedir galiba. Neyse orası da kalabalıktır. En iyisi ben girmeyeyim. Vay be hala karenkler satılıyor ha. İyi. Şimdi çocukların istediği bir yere gidiyorum. Ters ev varmış. Oraya gidiyoruz yani. Bu sokaklar da baya eski ha. Ama çok hoş görünüyor ha. Toros'u park ettim ama şimdi iki yüz bir tane Toros var. Onu sürüyorum. Ele valla Diyarbakır sokaklarda Toros'u sürmek de hoştur lo. Keyif verici. Yol üstü bir tane sahabemizin türbesi vardı. Ona da selam verip öyle geçelim dedik.
Biraz yürüdükten sonra ters eve nihayet geldik. Yani aslında çocukların çok istediği bir yer. Ah hemen girişte paramızı verdik ve içeri girdik. Hakikaten de dedikleri gibi varmış ha. Her şey ters yahu. E tamam hoş ama niyet ne? Yani amaç ne ha? Ters ama ne faydası olacak bize? E neyse biraz değişik olmuş konsept. İnsanlar kendine eğleniyor. Hoş olmuş. Ben şahsen böyle bir evde yaşamak istemezdim yani. Her şey çok zor. Baksana fırça bile yukarıda. Bir tane şark köşesi var, içinde oturamıyorsun. Neyse baba lazım değil dedim, ben kendime yerde oturdum. E bari şark odasına bir çay içeyim dedim ama o da tavana yapışmış. Telefon yer çekime dayanamamış, yerine koyayım bari. Kıyafetlerinizi de burada güzel güzel ütüleyebilirsiniz. Tav göle damdan gel. Vallahi hiç de güzel ütüleyemezsiniz. E televizyonu da keyifle izlersiniz böyle lo. Hasso manebeso. Ne keyfi lo. Oradaki gezimiz tamam. Şimdi tekrar yol üstü sahabeye uğrayıp bir selam verelim, öyle devam edelim dedik. Hemen yan sokağında da kiliseye giden bir yer var. Buraya da uğrayacağız. Burası da Barsalibo sokağı. Barsalibi sokağı lo, pardon. Yaklaşık bin iki yüz yıl önce yapılmış bir kilisenin sokağı burası. Kediye bak la, iki tane gözleri var ha. Yani pardon, iki tane farklı renkli gözleri var. Bu sokakta bir tane müze var, bir tane de kilise var. E hangisini isterseniz oraya gidersiniz lo. Karşı tarafta zaten Meryem Ana Kilisesi. Yani aslında bir müze. Giriş ücreti. Ama çok değil lo, elli T L. Tekrar Diyarbakır Çarşı merkezine doğru gidiyoruz. Ama sokak da çok güzel ha. Yukarıda kablolardan geçilmiyor. Yani kuşlar geçemez lo. Zaten insanlar hiç geçemez orada. Ya bu simitler ne kadar hoş görünüyor. Alsam mı acaba? Bu tavlada satılan da uşkunmuş. Allah Allah, ilk defa duydum ha. Kilosu da yüz elli T L'ymiş. Dedim bari elli T L'lik ver bana. Zaten elli T L ne gelecek ki? Dedi abi fazla olsun bir şey olmaz. Kendimize bir de buzlama çaldık. Oh bu da hoştur. Yolda Gazze'ye yardım için ürünler satılıyordu. İki tane çocukları aldık. Biraz katkımız olsun değil mi? E dut sezonu da başlamış. Hoş. Bu abi de benim meslektaşım. Seyyar çiğ köfte satıyor. Kendimize Lübnan tatlısı da alacaktık ama maalesef çok kuyruk vardı, alamadık. Bugün maşallah bütün insanlar Diyarbakır'a gelmişti. Yine geldik bir muhabbetin daha sonuna. Başka bir hikayede görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. La mahahola. Ama sıcaktan ha.